Poyraz Elif anneciğim evimize geldik sonunda, saat de çok geç oldu ya.
Evet.
Elif baksana anneciğim, bir tane ışık açık kalmış bizim evin, görüyor musun? Aa, koridorda yanıyor.
Hı?
Elif çıkarken hepsini söndürmüştüm ben ya.
Anne ben de söndürdüm.
Elif aa bir şey söyleyeceğim, gel gel babana soralım, gel anneciğim hadi gel bakalım babana soralım bir.
Ay neden o?
Bir dakika şş, şş, bir dakika, terasa bak, terasa bak.
O kim? O kim?
Orada biri var.
Anneciğim.
Orada biri var.
Ne yapacağız?
Gördün mü?
Eve nasıl gireceğiz?
Elif bu kim? Eyvah!
Bilmiyorum.
Elif yoksa eve hırsız mı girdi? Bu ne ya?
Ay anne bu ne?
Bir dakika, bu maskeli. Maskesini görüyor musun?
Anne bu ben bir şey tanıdım ama.
Yüzünde bir maske var, bir dakika. Bir dakika dur. Gel buraya, gel gel gel. Ödüm koptu Poyraz, sen ne yapıyorsun ya? Gel buraya gel. Gel babanı çağıralım. Gel buraya gece karanlıkta. Gel gel gel.
Anne o frontman.
Frontman'in ne işi var Elif bizim evimizde? Aa Elif yok. Hiç kimse yok. Ya bir şey söyleyeceğim, bize mi öyle geldi acaba ya? Elif galiba bize öyle geldi ya.
Anne bak frontman.
Kızım bize öyle geldi. Hiç kimse yok bence orada, baksana kimse görünmüyor. İçeride galiba gerçekten birisi var.
Hangi telefon dedi?
Bizim yatak odası Elif. Baksana. Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin alem. Tabii tabii tabii.
Işıklar sönüyor. Evin ışıkları sönüyor. Farkında mısın?
Ah.
Elif. Baban da burada, gel, ne oluyor? Bu evde bir şeyler oluyor.
Gelin gelin gelin.
Fark ettin mi?
Sus sus sus, beni kulübede beni aradılar.
Ne dediler? Bekçi mi aradı?
Komşudaydım ben, tamam mı? Bekçi aradı beni.
Ne dedi?
Sizin evin ışıkları yanıyor, sönüyor. Yukarıda bekçi var diyor.
Evet. Şimdi ben de fark ettim.
Kim o?
Evet biz de fark ettik. O frontman.
Bir şey diyeceğim. Hayır, önce üst katta terasta maskeli birisi vardı. Tamam mı? Sonra şu koridorun ışıkları yanıp sönmeye başladı bir anda.
Ya adam hepsini görmüş. Adam zaten onu söyledi dedi. Sizin de evin lambaları dedi, durmadan yanıp sönüyor dedi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen kapıyı açık mı bıraktın evden çıkarken ya?
Hayır, kapı kapalı.
Biz kaç saattir dışarıdayız.
Elif sen aşağı spor yaparken kapıyı kapadın mı?
Eve biri mi girdi acaba ya? Bir dakika.
Kapattım kapattım.
Yoksa Elif sen aşağıda spor mu yaptın?
Emin misin kızım? Ya kızım onu kapatmamışsın ya.
Okuldan gelince. Hadi eve girelim de bakalım o zaman nasıl gireceğiz eve?
Dur dur hadi. Ya bir dur dur.
Polis aradın mı?
Aradım aradım, gelin gelin.
Polis geliyor Elif, gel gel gel.
Güvenlik aramış zaten.
O zaman ha, güvenlik aramış zaten, hadi gel. Gel gel gel, aç bakalım kapıyı. Aç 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 aç. Eyvah, eve hırsız girdiyse biz yandık ya. Açsana şurayı. Şuradan girelim. Araç kapısını niye açıyorsun ki? Aa, şuna bak, bu da hayret bir şey ya.
Gelin gelin.
Geç geç geç.
Bana bak.
Bir dakika dur bir dakika.
Dur ben şimdi araba fener alacağım, tamam.
Şşş. Fener al, fener al, çabuk çabuk. Evin ışıklarını yakmadan içeri giriyoruz. Elif duydun mu?
Tamam.
Işıkları yakmayacağız, tamam mı? Fenerle gireceğiz içeri Elif. Evde bir hırsız var ama dur bakalım şimdi ortaya çıkaracağız kim olduğunu.
Gel gel tamam.
Gel buraya.
Hadi gelin sessiz olun.
Gel gel gel. Geç buraya Poyraz gel.
Dur kızım dur sana.
Şşş.
Sana kızım.
Feneri ver Elif'e, ver ver ver. Elif yaksın. Ver.
Dur şunu yakma şunu yakma dur.
Şimdi yakma ama evet.
Sessiz olun sessiz.
Sessizce giriyoruz tamam mı? Gel bakalım.
Yok mu bir şey ya?
Gel gel gel.
Elinize alsın.
Şşş. Ne alacaksın? Girişte baston var o zaman.
Yapamıyor yok mu bir şey?
Sen baston alırsın tamam mı? Ben de bayıltan sprey var ya. Bir tane. Onu alırım hadi. Aç bakalım.
Bakalım.
Eyvah Elif Elif ya karşımıza çıkarsa Elif şu an biri.
İlk evine gitmeyeceğim.
Bilmiyorum.
Bir dakika. Eyvah, hiç iyi bir şey yapmıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur, gitme gitme. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Dur, dur, dur.
Gitme. Gitme diyorum. Elif bence polisi bekleyelim Elif.
Açayım mı feneri?
Gitmeyelim.
Gitmeye
Gitmeyelim.
Yukarıda bir şey olmaz. Polis gelene kadar o gider.
Polisi nereye gidecek? Kendini terastan mı atacak aşağıya?
Tövbe.
Bekleyelim burada Elif, polisi bekleyelim.
Çatı katı açık, çatı katı.
Ben gitmek istemiyorum ya Elif.
Burada dur, burada bekle, burada bekle.
Korkuyorum anneciğim.
Sessiz Elif, sessiz. Elif, Elif versene şu feneri bana.
Şşş, gel. Geç, geç. Babana ver.
Fener ver bana kızım.
Ver babana.
Versene bana kızım.
Ver. Ver, ver, ver. Şşş. Bir dakika yavaş. Yavaş. Ne alacaksın? Ne alacaksın? Kapıyı kapatıyor muyuz? Kapıyı kapatıyor muyuz? Şşş, kapıyı kapattım. Bir dakika dur. Yapma yapma. Hayır yapma. Var mı burada birisi? Var mı? Üst kata mı kaçtı?
Baba anne ne korkuyorsunuz ya? Bir tane alırım, çakarım bir tane. Hırsı gider biter ya.
Tabii canım. Tabii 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 tabii. Hırsız da bir tane çakacakmış. Duyuyor musun sen? Hem de Poyraz'ın elindeki bastonla çakacakmış. Şş, yavaş yavaş. Ya sen ne arıyorsun ya? Ya aa.
Elif al şunu, Elif al şunu.
Elif.
Baba bunu sen al.
Kızım sus. Elif tutsana.
Elif bir şey söyleyeceğim. Ya bayılırsa? Ya bayılırsa?
Tutsana, ben öne bakacağım. Ben öne gidiyorum, tamam, yavaş yavaş arkama gelin.
O var ya şu an var ya evde yukarıda bir yerde saklanıyor.
Dur, dur.
Yavaşça gidiyoruz.
Burada sen geç geç.
Poyraz'ı önden mi gönderiyorsun?
Yanımda dursun, yanımda dursun çocuklar.
Tamam yanından ayrılma. Hadi bakalım bize ışık tut.
Elif, Elif sen arkamda dur kızım. Bak geldiği zaman kafasına vur, tabii vur.
Elif bakayım senin elindekine. Bu ne? Sen bastonla mı vuracaksın kafasına?
Neyle vuracağım?
Aa Elif bir şey soracağım.
Kızım acıma, acıma direkt vur.
Ya bir dakika dur, öyle yapma ya. Gerçekten bak iyi yapmıyoruz. Polisi bekleyelim. Ben gelmeyeceğim yukarı. Duydunuz mu beni?
Sen gelmesen sen bekle, biz hallederiz.
Ay, ay korkarım vallahi burada. Dur ben de geliyorum. Şş, yavaşça gidiyoruz haydi bakalım.
Bana bak, şey yatak odasına çıkarmaması.
Bir dakika dur, dur bekle bekle. Bir dakika.
Polis,
Ya vurmasın kafasına diyorum sana. Niye çocuğa veriyorsun onları?
O ne?
Elif koş. Koş koş koş.
Gel, çabuk gel.
Şş, eyvah birisi.
Gelme oğlum, gel.
Şş, bizi korkutmaya çalışıyor hırsız.
Sakin, sakin. Oğlum bana vurma, bana vurma. O neydi ya öyle?
Hadi çıkıyoruz. Geç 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 Elif.
Arkama gel, arkama gel.
Bizi korkutmaya çalışıyorlar Elif.
Anne ne korkması ya? Şimdi ona gününü gösteririm ben.
Elif.
Kimse var mı?
Sen buranın lambasını yak, buranın lambasını yak.
Şş, var mı kimse? Işığı açma açma açma.
Yak, yaksın, yaksın, yaksın.
Gel fenerle bakalım. Bir dakika burada saklanıyor olabilir diyorum ya.
Yaksın, ben bakayım.
Baba lütfen fener bana ver.
Ah, kızım bak, yavaş yavaş.
Ver babana ver. Elif bir baksın.
Yavaş yavaş.
Gel. Şşş. Yok ki.
Kimse görünmüyor.
Yok kimse gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş.
O neydi lan?
Şşş. Bir dakika üst kattan geldi. Üst kattan geldi. Oradan birisi kapıya vuruyor. Bizi korkutuyorlar.
Elif.
Üst kata çıkıyoruz. Haydi üst kata çıkıyoruz.
Bir de buranın kalın.
Tamam bu Elif kalıyor Poyraz'la beraber.
Elif burada kalın.
Hayır hayır sen anne sen kal.
Elif.
Bak yukarıda kimse yok, tamam mı? Siz Elif'le yukarıda bakın.
Yok mu? Emin misin?
Elif sen de abone lambayı yak. Siz oraya bakın.
Tamam hadi gel. Biz çıkıyoruz.
Yukarı yukarı yukarı. Ben burada duracağım, burada kaçmasın o.
Yukarı gidiyoruz. Tamam hadi üst kata çıkıyoruz biz. Ver bana onu, onu bana ver.
Dikkat edin bak, dikkat edin.
Elif, Elif önden.
Burası.
Önden gidiyorsun.
Burası buraya bak, burası buraya bak.
Geç geç geç.
Burada olabilir, burası bir de burası var.
Şşş. Gel gel kimse yok orada. Gel gel merak etme Elif. Alt kattaymış Elif, duydun mu? Baban ne diyor Elif? Aşağı inerse diyor ben keseceğim önünü. Tamam mı? Şşş. Gel bakalım yavaşça. Gel gel gel. Şşş. Sessiz. Elif. Ya terastaysa Elif? Ya terastaysa hırsız Elif. Ben çıkmak istemiyorum Elif. Bakacak mısın? Bakacak mı?
Elif bence gitme. Ne oluyor?
Bismillah. Ne oluyor?
Gel buraya gel. Eğil eğil eğil. Eğil buraya eğil eğil. Eğil. Şşş, sessiz. Terastan geldi. Elif gel gel gel. Yavaşça terasa bakıyoruz tamam mı anneciğim? Hadi bakalım yavaşça. Gel bakalım. Şşş, Poyraz da geldi Elif. Poyraz da durmadı gel. Gel buraya. Ne oldu? Orada biri var galiba. Elif çık. Çık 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 çık. Nerede? Elif. Kimse yok galiba. Baban haklı çıktı galiba. Orada orada orada. Orada. İşte burada işte. Maskeli burada. Gir içeri gir gir gir. Hırsız burada. Babanı çağır çabuk. Babanı çağır hemen gelsin Elif. Çabuk çabuk çabuk. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Kaçacak şimdi. Gelsene gel. Saklan buraya saklan. Şşş, bir dakika.
Şuraya bakalım.
Çıkacak zaten çıkacak. Kaçacak buradan. Aa! Gitti gitti hırsız gitti. Babanı çağır çabuk. Baban vuracak onu şimdi. Elif at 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 at. At aşağı. Eyvah. Baban kovdu mu acaba? Yakaladı. Ya bir şey oldu galiba. Ne oldu? Kaçırdı galiba.
Gelsenize.
Gel buraya gel. Kaçırdın mı yoksa? Hırsızı kaçırdı galiba. Hırsızın bakalım bir arkadaşı var mıymış? Başka kimse var mı burada Poyraz? Hayır hiç kimse yok. Baksana hırsız tek başına girmiş galiba buraya. Gel gel gel. Hadi. Babası bayılmış. Babam bayılmış. Poyraz aşağı iniyoruz.
Koş, babam bayıldı.
Nerede bayıldı?
Alt katta salonda.
Koş koş geliyorum hemen.
Koş babam salonda.
Geldim. Geldim geldim geldim. Elif. Aa! Hırsız babanı bayıltmış. Elif. Poyraz da kendini yere atıyor numaradan. Elif hırsız nereden kaçtı?
Anne hırsız kaçarken de perdeye sıkıştı.
Oradan kaçmış. Olamaz, babanı uyandır. Kolonya çabuk çabuk kolonya getir. İyi misin? Eyvah. Vurdu galiba, bir yerine vurmuş Elif baksana. Bir de diyordu ki hırsız. Ne yapıyorsun? Aa, Elif bir de sen mi vuracaksın babana? Elif kolonyayı getir çabuk çabuk bir dakika. Kolonya şuradaydı hemen. Eyvah ışıkları aç ışıkları. Hırsız gitti zaten Elif. Elif gelsene. Elif gel buraya gel tut tut tut. Kızım o ne? Onunla olur mu? Al eline birazcık şundan sıkacaksın. Uyandır babana uyandır. Al. Eline yüzüne değil ha bak. Sen kendi eline sıkacaksın. Ay bunlar yok. Aa, aa! Uyandı. Poyraz sen ne yapıyorsun? Şişeyi devirdi. Yapma oğlum yapma ver ver. Uyandı işte ne oldu? Ne oldu? Hırsız ne yaptı sana? Uyandın kendine geldin mi? Dökme oğlum dökme. Elif şunu elinden alsana.
Evet arkadaşlar canlı yayın.
Hırsızdan yemediği darbeyi baksana oğlundan yedi ya. Oğlum yapma Poyraz. Ne oldu? Gözleri yandı galiba. Kolonya girdi.
Gözlerine. Ne oldu?
Baba ya bir hırsızdan baş edemedim ya.
Baş edemedi, baksana ne oldu?
Nereye gitti o? Nereye gitti o?
Kaçtı kaçtı. Boşuna koşma. Ya gitti diyorum, arkasından gidiyor bir de ya. Koş koş anca koşarsın ha. Ne oldu? Nasıl bayılttı seni onu söylesene.
Ya lambayı yakayım dedim, arkam dönüktü.
Hey!
Tam vurdu sırtıma kaçtı ya.
İnanmıyorum. Ensenden mi bayılttı yoksa? Dur bakalım hemen şimdi ararız bekçiyi, tamam mı? Gel gel. Polis de geliyor zaten.
Onu vurması yine iyi. Seni oğlum koy gözüne Kur'an doldurdu ya.
<laughs> Elif ya. Babam bir hırsızla baş edemedi anneciğim, gördün mü baban?
Hadi gidiyoruz. Hazırlan.
Hazırlandın mı? Haydi bakalım gidiyoruz Ela ile beraber.
Hazırlandım ben, hazırım. Pikniğe gidiyoruz. Tamam.
Nereye gidiyorsunuz?
Elif'ciğim biz pikniğe gidiyoruz, tamam mı? Senle Poyraz evde kalıyorsunuz. Siz gelmiyorsunuz, tamam mı?
Ya niye?
Ya her zaman sizle gidiyoruz ya. Bu defa da böyle 3 kişi gideceğiz böyle.
Aşkım, senin bir sürü ödevin var.
Ela, ben, baban.
Sen biraz ödevlerini çalış.
Niye
Evet senin çok...
Tamam mı?
Ela geliyor? Ela da çocuk değil mi?
Ela daha çok ufak anneciğim.
Hayır, onu bırakamayız.
Senin bir sürü ödevin var. Hadi arkadaşın da burada. Esra gel bakayım sen de. Ödev yapıyorsunuz. Geçin odaya.
Hadi Poyraz'ı alın içeriden.
Geçin. Teyzeniz de evde nasılsa. Haydi bakalım.
Hadi biz çıkalım hadi.
Poyraz çık oradan. Çık. Haydi bakalım. Siz burada kalıyorsunuz, tamam mı? Çıkmıyorsunuz. Haydi. Ödevini yapıyorsunuz. Gel bakalım.
Hadi gidelim mi?
Şey yapalım. Çantayı da alalım, tamam mı?
Al çantayı, al çıkalım hadi, tamam.
Çantayı da alıp gidelim gel.
Ya bizim de gizlice onlardan önce gitmemiz lazım.
O zaman Elif, o annenler çıkmadan biz arabaya önceden binelim.
Hadi tamam hadi. Elif. Elif. Elif.
Hadi hadi çocukların sesi çıkmıyor çıkmıyor.
Oldu mu oraya?
Aynen aynen bak.
Yürü, yürü, koş koş.
İçerideler, görüyor musun? Onların sesi çıkmadan biz çıkıp gidelim seninle.
Vallahi.
Haydi bakalım Ela'yı da aldık.
Biz gidelim ya başkasına.
Kızdılar biraz bize ama neyse yapacak bir şey yok, tamam mı?
Vallahi her gün bunlar da gidiyoruz bu.
Elif ödevlerini yapmadı ya. Yaz boyu eğlendi, gezdi, tozdu. Okulların açılmasına da az kaldı. Mecbur dersini yapacak bugün.
Hadi çabuk çabuk.
Haydi bakalım. Ela'yı da aldık.
Şimdi üstünü değiştirelim gidelim.
Aynen bence de peşimize takılmadan onlar biz gidelim.
Esra geliyorlar galiba. Nereye saklanacağız?
Ya saklanamayız, bizi görürler.
Esra buldum. Bagaja saklanıyoruz. Koş. Geçin geçin. Esra koş. Tamam. Geliyorlar, çabuk çabuk Esra atla. Sıra bende. Poyraz rahat nasıl olsa. Esra sen nasıl sığacaksın? Bagaj çok büyük. Kapat kapıyı, kapat kapat.
Çocukları da evde bıraktık. Ne güzel gidiyoruz değil mi piknik yapmaya ya?
Yapacak bir şey yok.
Acaba Elif'le Poyraz bize kızdı mı, ne dersin? Neyse Esra da yanlarında ya, değil mi?
Kesin kızmıştır kesin.
Elif buraları çok seviyor ama bugünlük de gelmesin. Ne yapayım ya?
Evet.
Her gittiğimizde bizimle beraber geliyor buraya, değil mi?
Yukarıda mı gideyim aşağıda mı gideyim?
Ela da şu an benim kucağımda, gidiyoruz.
O zaman geze geze gidelim değil mi?
Evet geze geze gidelim köy yollarından. Aynen öyle.
Boş ver.
Haydi bakalım. Güzel bir piknik yapalım bugün. Hafta sonu piknik yapıyoruz.
İşte geldik. Hadi Ela'yı da alalım ve pikniğimize başlayalım. Eşyalarımızı indirdik oraya. Ben bagajı açayım, eşyaları indireyim, tamam mı?
Hadi sen al, ben eve geldim.
Hadi bakalım. İşte açtım. Ah! Ne oluyor ya?
Sürpriz.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Siz nereden çıktınız Elif?
Bizi evde bırakmak Evet.
Elif inanmıyorum size ya. Bunlar yine plan kurmuş. Buraya gel. Gel buraya gel gel. Babası gel buraya. Burada kimin olduğuna inanamayacaksın.
Oradalar mı?
Gel buraya. Bak buraya, burada kim var? Bunlar plan kurmuş, bagaja binmiş. Bir dakika. Onca yolu burada mı geldiniz Elif?
Gel.
Esra. Mideniz bulanmadı mı yolda?
Ya ben size var.
Telefonu aldık yanımıza.
Yok artık, telefon alıp oyun oynamışlar bir de burada ya.
Evet, PK işte oynadık. Altın topladık.
Ya yine ne yaptılar, ne ettiler, bizim peşimize düştü bunlar Elif. Bunun hesabını soracağım Elif. Sana yine büyük bir ceza geliyor. Elif'e ceza gelsin diyenler yoruma yazsın. Ceza gelmesin, haksızlık yapıyorsun diyenler de tekrar yorum yapsın. Haydi bakalım.
Ben arkadaşlara güveniyorum. Öyle bir şey demezler.
Demezler mi?
Demezler.
Hadi o zaman göreceğiz. Bana yardım ediyorsunuz o zaman iş başına. Hemen eşyaları masaya diziyoruz. Haydi. Gelirken de jelibon yemişler. Kutuyu da yarıya indirmişler. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar ya? Hadi bakalım çocuklar gelin. Gelin böyle. Ela'yı da aldık. Masayı kuracaksınız. Yardım edeceksiniz. Ya yine peşimize kuyruk gibi takılıp geldiler ya.
He? Hadi tamam Esra sen ama Esra da al.
Ne oldu?
Şimdi Esra ne zaman geldi?
Esra'yı yeni fark ettin. Yeni mi fark ettin?
Vallahi yeni fark ettim.
Yok artık ya.
Ben bu arada direkt bir girdim ben karşıya direkt.
Ne yapacaklar biliyor musun?
Direkt.
Ceza olarak hayır.
Atayım mı?
Sofrayı hazırlayacaklar, sofrayı.
He, hadi sofra hazırlayın.
Hadi gelin. Gelin bakalım.
Hadi güzel bir sofra hazırlayın.
Evet, her şeyi çıkarın bakalım masaya.
Bu zaten bu işin yoksa beraber.
Çocuklar o zaman pikniği beraber yapıyoruz ya. Yine kuyruk gibi. Sen nereden çıktın? Sen de gelmiyordun ya. Biz ne güzel baş başa geliyorduk. Ela ben baban ya. Şunlara bak, yine takıldılar peşimize. Bir de suçlu gibi duruyorlar orada. Hadi yardım edin bari. Elif bak, baban yolda karpuz aldı ve suyun içerisine koydu.
Cezalısınız.
Gördünüz mü?
Anne.
Bak Elif. Karpuzu suya koydu baban Elif. Baksana. Hadi gelin bakalım şimdi sofrayı hazırlayalım, tamam mı?
Karpuz gibi.
Karpuz da keseceksiniz. Her şeyi siz yapacaksınız bugün. Hadi gelin yardım edin bana. Poyraz da gelmiş ya. Poyraz'a bakar mısın? Hiç geri kalır mı ya? Hiçbir şeyden geri kalmaz bu çocuk zaten. Poyraz'ın en sevdiği şey su. İşte Poyraz suyu buldu burada. Hadi bakalım. Ama önce yemek yiyeceğiz, tamam mı?
Başımız sağ olsun.
Önce yemek yiyeceğiz. Haydi gelin buraya. Poyraz önce yemek yiyeceksin oğlum. Hemen Nutella'yı aldı. Babası bu kızlar bir iş yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Bunlar burayı boş boşuna getirdi.
Karpuzu yıkadım ben. Ben karpuzu
Karpuz mu yıkadın? Karpuz zaten suyun içinde nasıl yıkadın Elif? Hadi bakalım.
böyle elimle ovadım.
Gelin şimdi ekmek arası yapacağım size, tamam mı? Aç bitir, kaşar, domates, salatalık koyacağım, tamam mı? Bir de biber.
Tamam.
Haydi bakalım oturun o zaman şöyle. Kendi ekmek aranızı kendiniz yapın.
Poyraz yapma. Poyraz.
Esra, Elif oturun bakalım. Sizin yeriniz burası.
Ama cevizler.
Poyraz sen de gel bakalım. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Aşağıda dere de var.
Ben alayım.
Kızlar kahvaltıdan sonra aşağı iniyoruz, tamam mı? Tamam mı? Elif, Esra duydunuz mu?
Tamam tamam kavga etmeyin. Tamam kavga etmeyin. Gel Elif sen karşıya geç. Esra biriniz orada durabilirsiniz. <laughs> Poyraz sadece burayı kendi yeri yaptı ya. Ondan mı istiyorsun sen? Tamam aç o zaman. Aç bakalım.
Anne.
Ama sen kahvaltı yaptın mı evde Poyraz?
Helikopter. Anne.
Açılmıyor mu? Açılmıyor galiba Poyraz. Hadi gel başka bir şey vereyim sana. Ekmek arası yapayım sana. Olur mu?
Oo.
Yok illa bunu istiyor. <laughs> Bunu istiyor kızlar. Hadi bakalım. Ekmek arınızı yapın.
Anne helikopter.
Ne oldu? Arılardan korkuyor yine bunlar ya. Elif ne oluyor? Ne oluyor kızım?
Burnuma girer.
Elif buraya ne zaman gelsek arılardan korkuyor. Kızlar yediniz mi sandviçlerinizi?
Evet.
O zaman size süt burger almıştım. Alın bakalım birer tane. Bu da Poyraz'ın. Poyraz nerede? Koş annem.
Yakaladım.
Al bakalım. Hadi derenin oraya gidelim Poyraz gel. Poyraz deminden beri bu köpekle oynuyor. Hadi gel bakalım şimdi. Poyraz ablalar gidiyor bak nereye gidiyorlar. Bak hadi sen de git. Elif, Esra Poyraz'ı da alır mısınız? Poyraz'ın da elini tutun ama. Elif kendin inersin. Ne oldu korktun mu annem? Tamam babası indirsin onu. Tamam siz gidin. Poyraz'ı babası getirecek Elif. Esra'yı da düşüreceksin Elif. <laughs> Şunlara bak ya yavaş yavaş. Hadi gel babası Poyraz'ı indirsin. Ben seni indireyim mi aşkım?
Anne.
Açayım mı? Açayım mı? Yemeyeceğim mi? Yok Poyraz yemek istemiyormuş. Evet kızlar gezmeye devam edelim mi? Elif İznik Gölü'ne gidelim mi kızlar?
Evet.
Evet gidelim mi göle?
Evet olur.
Haydi o zaman Poyraz ne yapıyorsun ya?
Anne biz buradaki bütün ağaçları suladık.
Ağaçları mı suladınız? Aferin size.
Oradan şey aldık, böyle aldık, böyle.
Haydi o zaman kızlar kalkın bakalım şimdi babam burayı topluyor. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel yerlere gideceğiz değil mi? İznik Gölü'ne gidebiliriz. O zaman arabaya yerleşin. Koş koş. Poyraz'ı da alın. Haydi Poyraz gidiyoruz. Haydi bakalım eşyalarımızı toplayalım. Güzel yerlere gidelim değil mi?
Yardım ederseniz gideceğiz.
Kızları gezdirelim biraz bugün. İznik Gölü'ne gidiyoruz kızlar. Hazır mısınız?
Evet.
Elif, Esra gezelim mi biraz orada?
Evet.
Haydi bakalım. Biz de... Evet arkadaşlar biz İznik Gölü'ne geldik. Önce ne yapıyoruz Elif, Esra? İçimiz yandı değil mi? Çok yorulduk yolda. Önce bir soğuk bir şeyler içeceğiz. Sonra da evet göl işte burada arkadaşlar.
Anne pipetimi karınca geldi.
Sonra göle doğru gideceğiz.
Ver bana onu.
Ne oldu Elif? Elif yolda ne oldu Elif?
Pipetime karınca.
Hemen söyleyeyim mi size? Poyraz camdan aşağıya terliklerini atmış ve bakar mısınız ayaklarına? Yalın ayak burada geziyor ya. Hemen bu şaşkına bir tane terlik almamız lazım, tamam mı? Ben sordum şimdi terlik ileride satılıyormuş babası. Hemen gideceğiz Poyraz'ı terlik alacağız.
Nerede? Nerede satılıyor?
Aç babası, o da istiyor. Aç aç.
Açayım mı?
Ela çok yoruldu gerçekten yolda var ya ter içinde kaldı. Hemen kızlar soğuk bir şeyler içecek ve biz göle doğru gideceğiz. Burası çok güzel değil mi? Beğendiniz mi kızlar buraya?
Anne Esra'nın en çok sevdiği şey neymiş biliyor musun? Şunları şöyle çıtlatmak.
Neymiş? Hadi çıtlatın o zaman. <laughs>